Gerçekten hala bu videoyu çekip çekmemekte kararsızım arkadaşlar. Beni çok eskilerden beri takip edenler bilir ki sordukları zaman bu hayatta en sevmediğin şey, asla yapmayacağın, yapamayacağın şey nedir diye sirke içmek derdim. Cezalarımda bugüne kadar hiç kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyordum ama neyin gazına geldim, neden böyle bir gaza geldim herhangi bir fikrim yok, bilmiyorum ama bugün sirke cezalı bir video yapacağız. Elma sirkesi. Diğer sirkeler nasıl, bu nasıl hiçbir bilgim yok çünkü ben hiçbir yerde sirke kullanmıyorum. Herhangi bir salatada veya herhangi bir yemekte vesaire artık aklınıza gelecek hiçbir türlü bir yerde ben sirke kullanmamaya özen gösteriyorum. Çünkü kokusuna dahi tahammülüm yok. Ama bugün sizler için bunu deneyeceğim gibime geliyor. Gülmeme challenge yapacağız. Klasikleşmiş bir şey. Zaten bu konuyu artık çok uzatmak istemiyorum. Klasikleşmiş bir mevzu bu. Hardcore videolar var. Gerçekten gülmemek imkansız olan videolar var. Bunları deneyeceğim. Gülmemeye çalışacağım çünkü bu ceza gerçekten ciddi bir ceza benim için arkadaşlar özellikle. Ufak sırıtmalı olabilir ama gülmek kesinlikle yasak. Başarabileceğimi düşünüyorum. Güldüğüm yerde de muhtemelen bırakırım videoyu çünkü devam edebilir miyim herhangi bir düşüncem yok. Deneyeceğim, göreceğiz. Videoyu beğenebilirsiniz. Başlayalım. Çok ciddiyim arkadaşlar. Hiç konuşmamaya özen göstereceğim yani. Tamamen odak ve gülmemeye çalışacağım.
Remix to ignition, hot and fresh.
Better back away from my meat, bitch. Back the fuck up. Back. Bitch, what the fuck did I just say?
Düşme videolar dışında herhangi bir şey gülebileceğimi düşünmüyorum. Sadece düşme videolarına karşı zaafım var.
At the show.
Debit or credit?
I'm not gonna do it this time.
You promise?
Yes.
I'm normal. Me too.
Says, fuck her right in the pussy.
Why you gotta be so rude?
Gülmeyeceğim. Ceza benim için çok kötü. Gülmeyeceğim. İnat ettim. Mimik bile yok.
It's Mr. Steal Your Girl.
There's your sword.
First off, fuck your bitch in the click you claim.
Fazer o meu zep, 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 ó.
Holy shit. I look handsome.
Mom, I'm sorry, Mom. Mom, it was meant to be Daddy.
Annesine tokat attı az önce. Yok olacak kadın, biliyorum bunu.
Where's your other side? <gasps> Oh my god!
Button up your pants, faggot.
Stop crying.
In Walmart.
Gülmeyeceğim. Şimdi ya normalde 8-10 kere gülmüştüm ama ceza benim için çok büyük. Ciddi, bunu anlayamazsınız.
We're just friends. What are you saying? Yeah, there's another.
They see me rolling, they hating.
Mm-hmm. Go.
I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy.
And I need you, and I miss you.
If you ain't talking money, I don't wanna talk.
Sim Simma, who got the keys to my bimmer? Who am I? The girls them sugar. How can I?
I think I'm gonna puke, dude. No, man, you can't puke because if you puke, I'm gonna end up.
Gülmedim. İlk videonun challenge'ını bitirmiş oldum bu şekilde ama ben devam etmek istiyorum. Yani biraz daha dayanabileceğimi düşünüyorum. Yani gerçekten merak ediyorum. Güleceğim yani. Çünkü zor. Ceza zor. Ama ben de kendime güveniyorum gülmeme konusunda. Yetenekli olduğumu düşünüyorum mimik konusunda. O yüzden devam. Devam. Düşme videoları abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar düşme videoları bunlar hep. Galiba. Abi bunlar benim dayanamadığım şeyler. Yapma onu çocuğum.
Fruit Ninja. Go.
Let it go, let it go.
I'm gonna place you down.
No, wait!
Arkadaşlar sanırım böyle olmayacak. Ben gülmeyeceğim gibime geliyor. Bir tık zorlaştırıyorum o zaman olayı. Çünkü <laughs> gülmek de istiyorum ama cezayı, çünkü ben sirkeyi gerçekten merak ediyorum. Hayatımda hiç içmedim. Yani ne saf şekilde ne işte başka bir şeyle. Mimik dahi oynamayacak. Şu. Dümdüz bakacağım. Ot gibi. Öküz gibi bakacağım. Trene bakar gibi. Kendime neden bunu yapıyorum hiçbir fikrim yok.
Don't
Trust me, he can do it, okay?
Lakey, you want to say hi? There he goes. Oh! Where's Jonah? Oh. Not good.
You getting a picture or taking a video?
Oh my god.
Hurry up.
And we're ready. Don't hit me.
Abi bu ne? <laughs> Düşme videosu istemiyorum demiştim. Abi o ses neydi? Allah aşkına ya. Ben zaten ilk o gelip gelip atlayamadı ya, orada bir şey oldum, böyle bir tekledim de. Sadece şuna dikkat etmenizi istiyorum. O düştüğünde o yani yüzünü sürttüğündeki ses var ya, o sesi istiyorum ben.
Hurry up.
Bakın. <laughs> Ediyor ya böyle. Yalnız ben güldüm. Gerçekten kendime niye bu kadar zor şeyler istedim? Yani mimik yapmayacağım kadar niye zorladım kendimi? Kaşınıyorum herhalde. Yani bunu içesim varmış. Bugüne nasipmiş. Gerçekten çok kötü. Hiç istemiyorum içmeyi. Ama içeceğiz. Deneyeceğim. Hayatımda ilk defa deniyorum. Hayatta yapmayacağım şeyi yapıyorum şu anda. Kokusuna falan hiç bakmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü kaldıramam, içemem. Direkt atacağım yani. Hazır mısınız? Gece 12 şu anda arkadaşlar. Hastanelik olabilirim.
Ananı avradını, çok pis kokuyor. Arkadaşlar gösterebildiğim kadar göstereceğim. İçinde şu anda, yani yalan bir şey yok. Şöyle yapayım hatta. Ya görünüyor içinde oldu. Atıyorum. Burnumu kapatabilir miyim izninizle? Allah belasını versin böyle bir maddenin. Hani gerçekten neden bugüne kadar içmediğimi yemediğimi şimdi daha iyi anladım arkadaşlar. Ve sert bir şekilde attık. Direkt ağzımda dolandırmak için direkt boğazıma attım ve yaktı. Direkt yaktı. Ve gerçekten iğrenç ya. Gerçekten iğrenç bir şeysin sen. Umarım hoşuna gitmiştir. Ne diyeyim. Hayatta sirke içmek de varmış. O da videoya nasipmiş. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek ben iyi değilim. Ben iyi değilim. Bir şeyler yiyip içmem lazım. Midem bulanıyor. Hoşçakalın. Aklımı ya.